Değerli takipçim, değerli İkizler Burcu'm hoş geldin. 10-17 Haziran arası haftalık kahve bakımını yapıyorum. Niyetimizi tutalım. Beğenen, yorum yapan tüm takipçilerimize niyetlidir. İkizler Burcu'nun içi biraz kararmış. Kafanıza çok fazla şey takıyorsunuz. Yani bu zaten fincanınıza da oldukça yansımış gözüküyor. Şimdi burada net bir şekilde gördüğüm bir tabak sembolü var. Hemen sağ tarafta tabak sembolü bulunduğu konuma göre farklı anlamlar kazanabilir. Sizin falınızda merkez konumda yer alması, ailenizde yakın bir vakit içerisinde meydana gelebilecek ufak tefek sıkıntılar konusunda sizi uyarıyor diyebilirim. Yani ufak tefek şeylerden aile içerisinde sıkıntılar yaşanabilir. Dikkatli olmanız gereken bir dönemdesiniz. Burada oklar var. Size doğru yönelmiş olduğunu görüyorum. Yakın zamanda böyle seninle ilgili bir konu yakın çevren tarafından huzursuzluğa neden olabilir. Özellikle yakın çevrende bulunan, hatta aranda kan bağı bulunan orta yaşlı bir kadın bu durumdan en fazla etkilenen kişi olacak gibi gözüküyor. Yani seninle ilgili bir konu ortaya çıktıktan sonra kısa bir süre içerisinde çözüme kavuşturulacak aslında. Yani bu sorunda senin takındığın tavır çok önemli olacak diyebilirim. Israrcı tavrın arada oluşacak bir dargınlığa yol açabilir. Konuyu tatlı bir dille çözmeye çalışman çok daha iyi olacaktır. Böylece bu sorun da bir daha açılmamak üzere kapanacak gibi gözüküyor.
Sıkıntılarından kurtulmak için bir yol bulacaksın. Veya kendine bir yol açacaksın diyebilirim. Bu yol aynı zamanda dileğin olan bir şeyin gerçekleşmesine de vesile olacak gibi gözüküyor. Yani sıkıntıların ve zorluklar içinde açacağım bu yol aynı zamanda böyle özgüveninin de böyle yüksek olmasını sağlayacak gibi. İstediğin bir şeye ulaşmak sana başlarda zor gelse bile geleceğinde daha fazla emek harcayacağını ve başarılı olacağını da söylemem gerekiyor. Emekleriniz karşılıksız kalmayacak, hiç merak etmeyin. Yemyeşil bir vadi ve vadinin ortasında akan bir nehir görüyorum. Nehrin akıntısı sana hızlı ve beklenmedik bir şekilde gelecek olan haberleri simgeliyor diyebilirim. Nehrin kenarındaki çiçekler bu haberin olumlu ve umut verici olduğunu gösteriyor. Yani önemli bir haber alacaksın. Bu haber seni yeni bir şehre veya ülkeye götürebilir. Orada yeni başlangıçlar yapmanı sağlayabilir gibi gözüküyor. Arkadaş çevrende yaşanan bazı sorunlar yüzünden uzaklaşma ihtiyacı hissediyorsun. Yani artık sana eskisi kadar hitap etmiyor bulunduğun çevre diyebilirim. Yani eskisi gibi eğlenceli gelmiyor. Bu yüzden de sıkıntı yaşıyor gibi gözüküyorsun. Ancak yakın zamanda farklı bir ortama girebilirsin ve farklı kapılar açılması mümkün olabilir sana. Yani bu aşamada dikkatlice ilerlersen keyifli ve yeni bir arkadaş ortamına girebilirsin gibi gözüküyor. Bir miras olayı görünüyor sana. Biraz zaman almış sonuçlanması ama en kısa zamanda neticesini olumlu yönde duyacaksın gibi gözüküyor. Seni maddi yönde rahatlatacak para girişi olacak cebine diyebilirim.
Hane içinde bir vazo görünüyor. Bu vazonun içinde renk renk çiçekler var gibi. Bir tane de gül var sanki. Yani birisinin hanede gönül kırgınlığı yaratacağını ve sorunların çıkmasına neden olacağını gösteriyor bu vazo aslında. Ancak bu kişinin bu durumu düzeltecek ve her şeyi yoluna sokacak. Aynı zamanda böyle vazonun içindeki çiçekler de bu kişinin bu konuda çok çaba harcayacağının, elinden geleni yapıp haneyi bu konuda sıkıntıdan kurtaracağının da göstergesi aynı zamanda. Yani evliliğinde de bazı olumsuzluklar görünüyor. Bu aralar böyle tartışmalar ve kavgalar olabilir gibi. Sanki eşinizin ailesi de bu tartışma ve kavgalara karışıyor gibi görünüyor. Yani içinde yer alıyor gibi. Biraz da eşinin ailesinden kaynaklanıyor gibi. Yani çok fazla müdahale ettikleri için ondan kaynaklanıyor gibi gözüküyor. Bu süreçte de sizin evliliğinize dışarıdan müdahaleleri engellemeniz gerekiyor diyebilirim. Yani kendi aileniz için de geçerli. Bu eşinizin ailesi için de geçerli. Dışarıdan müdahaleyi engellemelisiniz. Burada birine arkanızı dönmüşsünüz. Bu kişi böyle sana sürekli barışmak için gelen bir kişi ya da gelecek olan bir kişi. Ama sen bu kişiyi affetmeyeceksin gibi gözüküyor. Fakat burada bu konuyu bu kadar uzatmaman lazım. Yoksa bu durum senin mutluluğunu da engelleyecek gibi gözüküyor. Evet, bir de tabağımıza bakalım. Dileğinizi tutabilirsiniz. Dileğinizin biraz daha zamanı var gibi gözüküyor. Yavaş bir şekilde ilerliyor. Henüz hayırlı zaman gelmemiş.
Şimdi yakın zamanda gideceğin bazı yollar var senin. Ancak bu yollar kötü sebeplerden değil, daha çok davet edileceğin bir yere gideceğini söyleyebilirim. Hani hayırlı bir iş için gideceksin sen bu yola tam olarak. Yani neyle alakalı olduğu gözükmüyor ama sonunda kesinlikle sıkıntı yok. Aksine güzel bir davet olarak gözüküyor. Sana bu davetin gelmesi ve senin bu davete gitmen en fazla dörtlü vade içerisinde gerçekleşecek gibi. Ayrıca sıkıntılarının bitmesine de yani çok da bir şey kalmamış. Zaten hane içinde temizlenmiş gibi gözüküyor sıkıntılar. Fakat burada iki farklı seçenek arasında olacağınızı görüyorum. Yani böyle her ikisinde de umulmadık hayırlar var diyebilirim. Bu nedenle kendinizi çok fazla strese sokmamalısınız. Kendi dünyanızda, kendi kafanızın içinde çok karmaşık düşünceler, duygular var. Bu da kendinizi strese sokmanızı, gereksiz yere endişelenmenize sebep oluyor diyebilirim. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.